Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir Şak. Önceki CSG 31 hesabım silinmişti ama bunda gerçek hesabım yoktu. Ama geri düştük arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olup ve like atıp beğeni yapabilirsiniz ve yorum da atabilirsiniz. Arkadaşlıktan ekleyebilirsiniz. QR kod burada. Aga. Lan lan lan. Neyse. Şöyle kulübümü de göstereyim sizlere. Bir dakika ya. Heh. Kulübüm bu. Eğer buradaki kulüp etkinliği adlı şeyin ismini yazarsanız burada etetkiu yazıyor. YTB. Tek ben varım. Neyse, Stu'yu maxlama videosu. Biliyorum çok kısa gelecek. Bismillah. Knockout geldi. Bakalım bakalım kimler var. Stu olmazsa olmazız. Gel. Hey yavrum be. Gözü bile sığmıyor. Penny. Hadi seç. Kirek. De. Hiçbiri biz seçmedik. Ama Max seçti. Güzel. Piper, Emz, Cordero, süper şarjlı. Yok mu? Piper değilmiş. Gold'muş. Buradaki iki kadın var, bir erkek var. Cordero'su gördüm ben. İşlerini kolaylaştıracağım. Helal. Max onu aldı. Kırmızı. Helal. Bu seferlik aynı taktiği yapmayacaklar. Abi yakarak gitti. Yanarak gitti aslında. Helal Penny. Penny vursana Penny. Kardeşim vur. Penny vursana, neden vurmadın? Ay kafan ya Penny biraz garip. Penny cidden garip davrandı. Helal. Kaç. Penny biraz kötü oynuyor gibi. Yüz karası diyebilirim. Aynen yüz karası. <laughs> Gerçekten bir yüz karası var. Penny'nin en iyi oyuncu. Yani ben en fazla 200. değilim. Yani kupa olarak değil. En iyilik olarak. Çünkü fazla iyi oynuyor Penny ile.
Helal Max. Helal olsun kral. Helal lan sen. Sen var ya bir tanesin Max. Böyle üçlü bir oynamış. Ve maksadım abi son bir tur. Yani bir maç. Ha, şu. Açmalı. Açalım, ne geldi? Güzel. Güzel, ne açacağım, ne geldi? Güzel. Güzel. Hadi bakalım. Eğer sezon yenilenirse şey videosu da atabilirim sanırsam. Star Drop videosu atabilirim çok. Sezonu böyle genişli genişli oynayacağım. Bitireceğim. Öyle. Abi burada suyla oynanmaz ama ben oynayacağım yine. Abi bu ne ya? Aksesuarı değiştirecek birader. İyi ki. Bizim takımda da Piper var. Adamların takımında daha değişik. Bir de ben e-sporcuyum. Kendi takımım var. Helal. Piper'dan önce davrandım. Frank. Frank korurum ben seni. Şimdi ben korunmam lazım. Kaldıramadım aslında. Yana bak gideceğim. Abi. Maç bitti direkt. GG. Ve ne? Ha, bir maç daha atacağım. <laughs> Ne vereceksin? Sprey. Teşekkürler. Yok. Sprey değil. Neyse. Son bir maç. Elmas kapmaca. Burada oynanmaz hiç. Bismillah diyerek girelim kümesi. Kalksın kalksın. Seçin arkadaşlar. P seçti. Edgar seçti. Hayır hayır hayır. Neyse. Oo, Dynamike var. Sıkıntılı. Maisie de var. En sıkıntılı. O da var.
Gel. Seçtiğin yol diyorum. En sıkıntıya sokacak olan. Oy. Ne kadar güzel bir çocukmuş bu ya. Ne kadar güzel. Dü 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 dü. Helal. Ne? Impossible. Gerçekten impossible diyorum. Kaç. Kaç. Evet, sonunda bitti. En sonunda ilk defa. İlk defa başarıyorum arkadaşlar. Korkusuz. Korkunç. Korkunç. Korkutucu. Başardım. Ve sonunda başardım. İlk ünvanım. İşte artık fulledim. Yani mutluyum. Bir sonraki karakterimiz arkadaşlar kim olacak? Zaten tipinden belli. Yakışıklı böyle. Çok güzel. Tabii ki de Brock. <laughs> Şimdi burada telif yeter. Neyse. Son bir maç atalım. Ondan da tamamdır. Bayağı gündür video, hatta 3 aydır video atmadım. En sonunda bir atayım dedim. Brock. Yıkıcı yok. Bakayım, yok. Aynen. Suyu fulleyeceğim artık. Max olan ilk karakterim bence. Ya böyle bir seç. Su. Ha, helal. Çünkü su seçse burada yıkıcıyı alması lazım. GT A E 88. Burada Brock yok edici yani. Orayı açalım.
<laughs> Abi Mortis'i ben tek tek bak hiçbir şey yapamama gerek kalmıyor bazen. İşte Brock ustasıyım ya ondan. Sadece bir oto yani. Birader ne kafayı yiyorsun? Yanında usta var usta. Ayıp oluyor ama ha. Bak ayıp oluyor. Usta aferin bak. Bak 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 helal. Yanarak gidecek. Helal lan Mortis burayı. Harbi. Helal. Helal atarsan hadi atarsın atarsın yedin atamadın. Bir de maşallah dediğimiz yaşamaz ki insan. Oraya yatıyor. Samsung Galaxy S. Vay abi imkan yok. Oradan döndürme imkan. Su do haksızlık demiyorum. Bu salaklık diyorum daha çok. Git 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 git. Alsana oğlum. At. At. Aferin lan Stu. Aferin. Helal olsun. Ne? Evet sen. Atarsın mı? Stu gitti. Çok fena gider Stu. Ben neden zıpladım? Sen ne? Alay 80. Neyse arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Neyse. İsterseniz kanala abone olabilirsiniz. İsterseniz de olmayabilir. Like basabilirsiniz ya da <laughs> yorum yazabilirsiniz. Ya da geçersiniz. Hadi adios. HQ.